Termosa koydum çayı, git gel olmasın diye.
Ne uğraştım ben koyardım.
E aşk olsun, senin uğraştıklarının yanında benimkinin lafı mı olur Allah aşkına? Kerim! Kerim buradayız. Fatmagül buraya hazırladı sofrayı hava güzel diye.
Günaydın.
Günaydın.
Çayları koydum bile, hadi.
Rahmi sallanma, çocuk geç kalıyor hadi.
Tamam tamam gidiyoruz.
Hala bay bay.
Güle güle.
Geleceğim ben geleceğim. Murat'ı bırakayım geleceğim.
Rahmi hala laf yetiştiriyorsun hadi çabuk.
Tamam tamam.
Vallahi kimse kusura bakmasın, ben başlıyorum.
Otursana.
Tamam oturun. Eline sağlık Fatmagül Hanım, keyif yapacağız ha. Hadi bakalım. Oh havada mis gibi. İyi ki işten çıkmışım bak. Yoksa harala gürele sen de koşturacaktın. Ben razıydım ama. Aman boş ver, ev gibisi yok. Güzel kahvaltımızı hazırlarsın, sonra kolları sıvar bir de güzel temizlik yaparsın.
Fatmagül sınava kadar bir işe elini sürmeyecek. Ders çalışacak o.
Ama çalışsın canım, bir şey demiyorum.
E şunun şurasında ne kaldı Allah aşkına? Mayıs'ın yedisinde sekizinde üst üste iki gün sınavı var kızın.
Ay tamam biliyoruz canım. Aslında bugün gidip sınava gireceğim okulu bir göreyim diyorum.
İyi olur. Sınav sabahı aramamak için yerine önceden öğrenmek iyi olur.
Ben seni götür.
O zaman.
Evet, en kısa zamanda gidip konuşacağım.
Ya Ömer bir de şeyi araştırsana. Doktorla beraber başka sağlık görevlileri de ayrılmış mı hastaneden? Yani o tarihlerde istifa eden başka hizmetli var mı? Ona da bir bak.
Olur tabii tabii.
E, tamam çıktı, ben kapatıyorum. Hadi konuşuruz sonra.
İyi, kolay yerdeymiş.
Şimdiden heyecanlandım.
Sakın ha.
Ne bileyim böyle binayı falan da görünce işin ciddiyetini daha çok anladım galiba.
İyi gidelim o zaman, heyecanlanma.
İnşallah sınav gününde bu kadar rahat çıkarım şu kapıdan.
Çıkarsın çıkarsın, bir şey olmaz.
Şu lise diplomasını bir alsam başka hiçbir şey istemiyorum.
Alırsın, hatta üniversite sınavına bile girersin.
Yok artık.
Niye sen bu gidişle onu da başarırsın. Kristin. Hello. What's the matter with you?
Oh, I drank too much last night. Yeah, my head hurts. I feel terrible. I'm still in bed. Yeah, I don't think I can go anywhere today.
Uh, okay, uh, we may meet tomorrow then.
Tomorrow I might be busy. I, I really want to figure this out today. Can you come to the hotel?
Um, all right, we can come. Uh, Fatmagül and I had something to do, but uh, we are free now. Traffic on the bridge should be uh, have right now. Uh, but we can there in one and a half hour uh, at most.
Is she coming too?
Yes, uh, we together as I said so. Hello?
Look, there's really no reason for you to come all the way out here. I can transfer you your money over the internet.
That would be nice.
Actually, there's something else I wanted to talk to you about, but anyway, we can talk later.
Okay.
I'll transfer your money right away. It should be in your account in a bit.
Thank you very much.
Okay, bye. Talk to you later.
See you. Bak bu güzel oldu, gitmeyeceğiz.
Niye?
İnternetten havaleyle gönderecekmiş.
Hmm, birlikte olduğumuzu duyunca mı değiştirdi kararını?
Nereden çıkardın ki şimdi bunu?
E Fatmagül dedin, geliyoruz dedin. Anladım.
Yok, akşamdan kalma olduğu için otelden çıkmak istemiyormuş.
Aman neyse ne, bana ne?
Ya daha iyi oldu işte, daha çok gezeriz. Boş ver.
Sadece bir tepesini gezebildik. Altı tane daha var biliyor musun?
Sen gittin mi hepsine?
Hepsine değil. Mesela Fatih'e, Çemberlitaş'ı, Beyazıt'a hiç gitmedim. Edirne Kapı'yı, Koca Mustafa Paşa'yı da hiç bilmem. Bir tek Haliç'e gittim. Yavuz Sultan Selim'in tepesi olan yeri.
Güzel mi?
Çok. Farklı. Gitmek istersen şimdi gidelim ha?
Yok, geç oldu, başka bir gün.
Tamam. Başka bir gün gideriz. Daha çok gezdireceğim seni.
Ne yapmak isterdin? Bunlar başımıza gelmeseydi. Gelecekle ilgili planların neydi?
Bilmem. Kasabada kalırdım herhalde. Ya da bilemiyor ki insan.
Yurt dışına gidecektin. Kristin'in yanına mı giderdin?
Belki arardım onu ama kimsenin yanına gitmek gibi bir düşüncem yoktu. Belki de aramazdım.
Arardın. Ben de senin hayatını değiştirdim. Eğer karşılaşmasaydık.
Başka bir şekilde karşılaşsaydık. Ben hep bunu düşünüyorum biliyor musun? Keşke başka bir şekilde karşılaşsaydık diye. Seni ilk gördüğümde, yani ikinci kez gördüğümde merdivenlerde karşılaşmıştık.
Sonra bana bir an ürkek bakıp bakışlarını yere indirmiştin. Gözlerim böyle gözlerime deyince bir an sarsılmıştım. Dedim ki o bakışların peşinden gitmeliyim. Ta ki bir sevgilin olduğunu anlayana kadar. Peki kimsin, kimlerdensin? İyi misin, cin misin?
Fatmagül!
Ben o geceyle ilgili bir şey konuşmak istemiyorum.
Haklısın. Özür dilerim.
Bizim mutlu hatırlanacak bir tanışma hikayemiz yok. İki cümle kursak üçüncüde yaramızın kabuğu kalkacak.
Bizim sadece zamana ihtiyacımız var. Bak gör. Bütün bunları hiç hatırlamayacağımız çok güzel anlarımız olacak. Sana söz veriyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.